Şöyle bakalım.
Bugün burada ilçe teşkilatımızda önemli bir görevi değişikliğini yapmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Program akışını arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, önceki dönem ilçe başkanımız Sayın Hüseyin Tufan Beyefendi'nin konuşmaları, yeni ilçe başkanımız Ömer Uğur Alparslan Beyefendi'nin konuşmaları, İl Başkanımız Sayın Süleyman Fethi Şirin Beyefendi'nin konuşmaları, teşkilatımıza emeği geçen ve dava arkadaşlarımıza verilecek olan teşekkürlerin il başkanımız ve ilçe başkanımız tarafından takdimleri, programın sonlandırılması.
İl Başkanım, ilçe başkanım, İl Yönetim Kurulu üyelerim, İl Kadın Kolları Başkanımız, İlçe Yönetim Kurulu, değerli dava arkadaşlarım, daha önce görev yapmış, meclis üyeliği, belediye başkan adayları, değerli hanımefendiler, değerli misafirler, basınımızın güzide temsilcileri, hepiniz bugün burada birlikte olmaktan şeref ve gurur duyuyorum sizlerle. Bugün de burada yeni yönetime devretmek için bulunmaktayız. Yeni yönetiminde bundan sonra davamıza en iyi şekilde hizmet edeceğine canı gönülden en içten samimiyetlerimle inanarak ve güvenerek hiçbir tereddüt etmeksizin kendilerine sonsuz güvenim olduğunu ifade etmek istiyorum.
Değerli dava arkadaşlarım, çünkü bizim davamız ilahi kerametullah davası, yani kısacası cihan hakimiyetidir. Bizde makam, mevki, şan, şöhret, çıkar, menfaat olmaz. Eğer biz bu yolda hareket ediyorsak, eğer biz bu düşüncelerle bu davaya hizmet etmeye gelmişsek bunların ömrü uzun olmaz. Çünkü bunu yıllarca kurulduğumuz günden beri bugüne kadar başbuğ zamanımızda da rahmetli Alparslan Türkeş kurucu başkanımızdan ve ondan devralan Doktor Devlet Bahçeli Beyefendi'de de bu devamlı görünmüştür, izlenmiştir. Çünkü çıkar ve menfaat için davaya hizmet etmeye gelenler maksatları ortaya çıktığı zaman birer birer yaprak gibi dökülmüştürler. Onun için bizler bu davaya inanmışız, cihan hakimiyetine inanmış ülkücüler olarak bu davayı idame ettireceğimize söz vermiş, güvenmiş, kendimize hiçbir çıkar menfaat gözetmeksizin devam edeceğimize canı gönülden inanıyorum. Yeni yönetimimize başarılar diliyorum. Yeni parti binamız hayırlı uğurlu olsun diyorum. Fazla sözlerimi uzatmak istemiyorum. Hepinize burada bu güzel günümüzde, bizim toyumuzda bulunduğunuz için hepinize teşekkürlerimi, şükranlarımı iletiyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Sayın İl Başkanım, teşkilatımızın kıymetli üyeleri, basınımızın güzide temsilcileri ve katılımlarıyla bizleri onurlandıran değerli hanımefendi ve beyefendiler. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada büyük bir gurur ve sorumlulukla görevi devralmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Öncelikle bu önemli vazifeyi bana ve yönetimime layık gören başta bilge liderimiz, Genel Başkanımız Sayın Doktor Devlet Bahçeli Beyefendi'ye, Teşkilat İşlerinden Sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Sayın Edip Semih Yalçın Beyefendi ve İl Başkanımız Sayın Süleyman Fethi Şirin Beyefendi'ye teşekkürlerimi arz etmek istiyorum. Bana ve yönetimime duyulan bu güveni boşa çıkarmamak için elimizden gelenin en iyisini yapacağımızdan şüpheniz olmasın. Görevi devraldığım Sayın Hüseyin Tufan Başkanımıza ve yönetimine görevde bulundukları 10 yılı aşkın süredir partimize ve ilçemize yapmış oldukları katkılardan dolayı teşekkür ediyorum. Tarafıma tevdi edilen bu kutsal vazife ile hep birlikte daha büyük başarılara imza atmak için çalışacağız. Parti olarak hedeflerimize ulaşmak, ilçemizin ve halkımızın refahını arttırmak için el birliğiyle mücadele edeceğiz. Bu minvalde rahmetli başbuğumuz Alparslan Türkeş'in şu sözünü hatırlatmak isterim. Türk töresinin bir vazifesi de Bir şartı da yüksek vazife duygusudur. Vazifeyi her ne pahasına olursa olsun yapmaktır. Başbuğumuzun bahsettiği bu duygu şahsım ve yönetim kurulundaki her bir dava arkadaşımda mevcuttur ve mevcudiyetini daima koruyacaktır. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Birlikte partimizi daha güçlü ve etkili kılacak adımları atacağız. Yeni dönemde yenilikçi fikir ve dinamik bir çalışma anlayışıyla hareket edeceğiz. Partimizin ülkülerini ve hedeflerini hayata geçirmek için gece gündüz demeden çalışacağız. Hep birlikte ilçemizin geleceğine yön verecek önemli projelere ve çalışmalara imza atacağız. Vaktinizi fazla almadan sözlerimi bilge liderimiz Sayın Doktor Devlet Bahçeli'nin şu sözleriyle son vermek istiyorum. Milliyetçi Hareket Partisi varsa umut vardır, ufuk vardır, huzur vardır, ruh vardır, duruş vardır. Milli hedeflere ulaşılması da inşallah mukadder olacaktır. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Sayın İl Başkanım, İlçe Başkanım, Sayın geçmiş dönem Muratlı İlçe Başkanım Hüseyin Tufan Başkanım, Sayın İl Yönetim Kurulu üyelerimiz, çok değerli davamıza gönül veren dava arkadaşlarımız, ilçe yönetim kurulu üyelerimiz, bu davaya hizmet etmiş bütün fertler, basınımızın güzide temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz, sefa verdiniz. Çok iyi bir şekilde bizi temsil etmiş, bütün zorluklara göğüs germiş Hüseyin Tufan Başkanıma ben il ve yönetimi adına, bütün Tekirdağ İl Yönetimi adına, Muratlı adına çok teşekkür ediyorum. İnşallah bizde görev sonlu yoktur. Bugün bayrak değişimi oldu. Hüseyin Tufan Başkanım bıraktı. Uğur Başkanım devam ediyor. Ama değil ki bu Hüseyin Başkanımın görevi son buldu. Hüseyin Başkanım bir ülkücünün görevi ölene kadar son bulmaz. O yüzden son görev bizde en son ölüm sırasındadır. Bu dava ağır bir davadır. Bu koltukların vebali ağırdır. Bunu bilerek burada oturmalıyız. Biz de elimizden geldiğince çalışarak buraya hizmet etmeliyiz. 5000'den fazla şehidimizin bu koltuklarda kanı olduğunu bilerek bu koltuklara buna göre biz ülkücüler olarak hiçbir yerde menfaat çıkar ilişkisi olmadan sadece vatan millet denildiğinde bizi hazırız dediğinde burada olan bir dava unsurlarıyız. Bununla da şeref duyuyoruz. Hiçbir çıkarımız yoktur. Bu davayı yüceltmek, Türklük, Türk İslam şuurunu dünyaya hakim kılmak için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz yerel seçimler geçti. Elimizden gelen her şeyi yaptık, çalıştık. Buradaki çalışan tüm arkadaşlarımıza beraber gece gündüz uğraş verdik. Hepinize onun için de ayrıca teşekkür ediyorum. Olmadı. İnşallah bir dahaki dönem olur. Yine biz çalışmaya devam edeceğiz. Bir seçim kaybettik diye, bir kayıp verdik diye bunu bırakıp bakmayacağız, arkamıza bakmayacağız.
Hedeflerimize ilerlemeye devam edeceğiz. Çünkü burada en zor şey, nasıl ki dünyada Türk olmak zorsa Türkiye'de ülkücü olmak da en zor olan şeylerden biridir. Nasıl ki bir Avrupa Kupası'nda bozkurt işareti yüzünden bizi yadırgıyorlarsa biz bunu seve seve göğsümüzü gere gere bozkurt yapmaya devam edeceğiz ve bunu haykırarak yapacağız. Buna da kimse engel olamayacak inşallah. Ülkücüler burada olduğu sürece bu vatanın zaferini savunmaya devam edecekler. Bundan sonraki coğrafyamızda da burasının coğrafyası çok zor bir coğrafya. Bunu da biliyoruz. Belki bu coğrafyanın kaderi kanla yazılmış bir coğrafya olabilir ama biz hiçbir zaman zorluklarımız da olabilir. Evet, bugün bazı zorluklarımız olabilir, üstümüze geliyor olabilirler ama yılmadan yolumuza devam etmeliyiz. Bugün güneyimizde Suriye karışmış bir bölge, Arap Yarımadaları karışmış bir bölge veya Mavi Akdeniz bölgesinde karışmış bir bölge olabilir. Ama biz bunları ülkemizin iç bütün menfaatlerini görüp hiç kimseye geçit vermeden mücadele etmeye devam edeceğiz. İçimizde de nifak tohumları ekmeye çalışanlar olabilir. Partimizin içinde de dedikodu yaymaya, nifak tohumları birbirimize küstürmeye, kırmaya, darıltmaya neden olacak konuşmalar olabilir. Ama biz beraberiz, hep beraber kucaklaşacağız. Bizim partimizde en önemli davamızda en önemli şuur, hiçbirimiz bir küskünlük, dargınlık olmadan bayrağı devrederiz. Çünkü bizim için bu bir nişanedir. Bu bayrağı en yükseklere çıkarabilmektir. Benim de bugün il başkanlığı olarak görevim bir gün son bulacak. O güne kadar son damla, terimin son damlasına kadar çalışacağım. İnşallah o gün geldiğinde de iyi bir arkadaş, içimizden bir arkadaşımıza bu görevi devredeceğiz. O yüzden hiçbir şeye aldırış etmeden, çalışarak, son nefesimize kadar çalışarak, davamızda küslüklere şey yapmadan hep beraber birlikte tek yumruk olarak bu davayı savunacağız. Bugün de bizi burada yalnız bırakmadığınız için, bu güzel törende bizimle beraber mutluluğumuza ortak olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Uğur Başkanımızla beraber verdiği emekler adına güzel bir plaket hazırlamışlar. Bu davaya çok emek verdim başkanım. Sağ olasın, var olasın. Bugünden sonra ayrılık yok zaten. Devam, çalışmaya devam. Hep beraber şöyle bir fotoğraf verelim şurada şey yaparken. Gel, gel, gel başkanım. Gel başkanım sen de. Hep beraber şöyle al başkanım şöyle. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan başkanım.
Yüksel Doğan.
Hayırlı uğurlu olsun. Emeklerinize sağlık. Sağ olun.
Bir dakika, bir dakika. Acele etmeyin.
Evet, değerli arkadaşlar, hanımefendiler hoş geldiniz öncelikle sizlere. Sayın İl Başkanım, sizler de hoş geldiniz. Yeni ilçe başkanımız Uğur Alparslan kardeşimize ve kendi yönetiminde yeni görev alan arkadaşlarına sonsuz başarılar diliyorum. Biz onları tebrik etmek ve yollarının açık olmasını dilemek amacıyla buradayız. Sizler de bunun için buradasınız. Bu tip özel günler partimizin toyudur. Birlik ve beraberliğin güzel bir örneğidir. Bunu devam ettirmek önemlidir. Kendilerine başarılar diliyorum. İnşallah bizlere de nail olan bu görevi devralan Uğur Başkanım bizden daha ilerlere bu bayrağı taşıyacak ve bu partiyi onurlandıracaktır. Bu güzel ve onurlu bir görevdir. Allah nasip ettiği için bu camia içinde yer alan herkesten özellikle Allah razı olsun diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Tekrar hayırlı olsun.
Sayın Ali Rıza Kuş.
Evet, böyle bakalım.
Değerli dava arkadaşlarım, ben daha önce birçok kez ilçe yönetimlerinde bulundum. İki dönem il başkan yardımcılığı yaptım. Bir dönem yine belediye meclis üyeliği yaptım. Yine bu görev bize nail oldu. Yine tekrar belediye meclis üyeliği görevimiz devam ediyor. Yeni yönetime ve bilhassa Hüseyin Başkanıma, İmdat Başkanıma, Yüksel Başkanım buradadır. Ona çok çok teşekkür ederim. Layıkıyla görevlerini yerine getirdiler. Uğur Başkanımın da bu görevi en iyi şekilde yerine getireceğine inanıyorum. Başarılar diliyorum tekrar başkanım. Hayırlı olsun. Allah hayırlı olsun.
Sayın Adnan Cengiz.
Böyle alsak sizi bu tarafa doğru.
Evet, evet. Şöyle şurada aynen.
Evet. Böyle daha güzel olacak. Tamam.
Görev tesliminiz hayırlı olsun. Başarılarınız daim olsun. Allah'a emanet olun. Sayın Hasip Koyuncu.
Amca hoş geldin. Hasip amcacığım değerli katkılarından ötürü teşekkür ederiz.
Evet, böyle bakalım. Şimdi bir fotoğraf alalım.
Fotoğraf alalım gel.
Şöyle başkan.
Tamam.
Başkan. 4 kişi, bir
Diye yerine.
Şöyle bir resim alalım beraber.
Gel. Gel yanıma.
Geç bakayım oraya. Sen de geç. İkiniz beraber.
Sizi de alalım eşini. Çünkü en çok en zor görev artık bundan sonra.
Başkanım buradayız.
İsterseniz böyle tam şey yaparsanız daha iyi çeker.
Tam evet. Evet, böyle bakıyoruz.
Programımız burada sona ermiştir. Katılımlarından dolayı Sayın İl Başkanımız Süleyman Fethi Şirin Beyefendi'ye teşekkür ederiz. Programımızın sonunda ikramlarımız mevcut. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Sağ olun.